Saatlerimiz 12'yi gösteriyor. Aspor ve Aspor Radyo ortak yayınında Spor Ajansı'yla bu kez karşınızdayız. Ve yaklaşık 2 saat boyunca hem gündeme dair hem Avrupa Liglerine dair hem Süper Lig'e hem de tabii transfere dair gelişmeleri yorumlayacağız. Transfer dönemini geride bıraktık, yaz transfer dönemini. Takımlar kimleri aldı, kimleri gönderdi bir hatırlayacağız ve yorumlayacağız. Selahattin Kınalı bizimle birlikte. Hoş geldiniz Selahattin Kınalı.
Hoş bulduk. İyi yayınlar herkese.
Teşekkür ediyorum. Mahmut Alparslan bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun.
Yoğun bir programımız var bugün. Hemen başlayalım. Önce yakın tarihe gidelim. Dün akşam UEFA Avrupa Ligi H grubu ilk maçında Trabzonspor deplasmanda Macaristan ekibi Ferencvaros'a 3-2 mağlup oldu. Hadi özet görüntüyü izleyelim. Evet, gruptaki ilk maçta Trabzonspor Ferencvaros'a 3-2 mağlup oldu. Karşılaşma aslında ilk dakikalarda Ferencvaros'un 10 kişi kalmasıyla birlikte bizim istediğimiz duruma gelecek mi derken mağlubiyetle ayrıldı temsilcimiz. İnşallah kalan maçlarda bu durum değişecektir. Mahmut Hocam, Selahattin Kınalı, başlayalım.
Ya önce şeyi söyleyeyim. Bu bir oyun.
Evet.
Zevk alma için hani çağımızın en kitleleri sürükleyen oyunu. O yüzden zevk alamıyorsan eğer oynadığın futbolun, oynadığın ya da her neyse onun bir anlamı kalmaz. Çizik taşı oynarken bile zevk almıyorsan bırakırsın yani. Bu yüzden Trabzonspor'un ya da başka herhangi bir takımın kendisini, yöresini, insanını temsil ederken insanının özelliklerini de sahaya biraz taşıması gerekiyor. Abdullah Avcı geçen sezon Trabzonspor'a sabır oyununu öğretti ve bunun ödülü kısmen o sabır oyununun da ödülü şampiyonluk oldu. Şampiyon hoca olarak saygın bir yere oturtuldu zaten Abdullah Avcı. Takdir ediyoruz kendisini. Ben Abdullah Avcı'nın futbolu algılama ve sunma biçiminden çok memnun olanlardan biri değilim. Bunu hep söyledim. Ama işine olan sadakati ve adanmışlığı da saygıdeğer bir portre olarak önümüze çıkıyor. Onu da hakkını hep teslim ettim. Lig için, ligde şampiyon olunan sezonun dahil oynanan oyunlardan hiç mutlu olamadım ben. Ve fakat kupa oyununda, burada da yayında söyledim. Ben turnuvalarda Abdullah Avcı'dan çok umutluyum. Halen umudumu yitirmiş değilim. Yani dünkü fiyaskoya rağmen hala umudumu yitirmiş değilim.
Tabii ilk maç.
Çünkü Abdullah Avcı turnuvaları iyi oynuyor ve ben Trabzonspor için artık Türkiye Ligi şampiyonluğu kutsamasının bir nebze sakinleştirilip Avrupa makasında bir hikaye yazma aşamasına geldiğini düşünüyorum. Ve Abdullah Avcı'yı bunun için bir şans olarak görüyorum. Ya dünkü oyun başlangıç kurgusundaki büyük hataya rağmen hoca hatalar yapıyoruz ve bunlardan ders alıyoruz diyor. Biz de ona inanıyoruz. Ve benim inancımın ya da inançsızlığımın çok bir önemi yok. Önemli olan sahadaki üründür. Ya bir sonraki maçta bakacağız hoca ne kadar ders almış. Aldıysa alkışlayacağız. Almadıysa da eleştirilerimizi, yapıcı eleştirilerimizi yine yapacağız. Bir kısım taraftar tipi Trabzonspor'da da var. Bütün Türk futbolunda var. Abdullah Avcı'yı eleştirdiğin zaman işte sen başkasını istiyorsun o yüzden mi eleştiriyorsun diyor. Bu kafalardan artık kendimizi sıyırmamız gerekiyor. Kimse kendisini kulübün sahibi olarak görmemeli. Bu bir oyun ve zevk almaya çalışıyor herkes. Ve Abdullah Avcı işini yanlış yaptığı zaman eleştireceğiz, doğru yaptığı zaman alkışlayacağız. Nasıl ki şeyi söylüyoruz, 2021-22 kadrosu Abdullah Avcı'nın ilk 6 aylık Trabzonspor stajı sonrası bir kadro kurdu. Ne dedi kadro? Nasıl kuruldu? Abdullah Avcı yönetmeni dedi ki ne istiyoruz? Yönetim biz şampiyonluk istiyoruz. Tamam dedi. Bana Hamşik'i alın. İşte Cornelius'u alın.
Evet.
Tamam dedikleri yapıldı ve şampiyonluk kadrosu kuruldu. Çok doğru bir planlamaydı ve Trabzonspor 11 yıllık aradan sonra yeni bir şampiyonluk yaşadı. Kabul. Ve fakat Trabzonspor'un oynadığı oyundan hocanın da memnun olmadığını hoca sık sık dile getirdi. Ne yapmak gerekiyordu? Hocamız sık sık söylüyor. Trabzonspor geçen sene ilk yarının bitiminde şampiyonluk hesaplarını bitirdi rakipler için. Sen Trabzonspor'un iyi oynamadığının, yavaş oynadığının farkındasın. Demek ki takımı yeni sezona, yani bu sezona hazırlamak için elinde yeterli süre vardı. Bunu herkes kabul ediyor herhalde, değil mi? Neredeyse işte 6 ayın var. Takımı hem oynarken yenileme lüksün de var. Sana o kadar puan farkı sundu puan tablosu önüne koyduğun zaman. Şimdi bakıyoruz Trabzonspor bu sezon Antalyaspor maçında Abdullah Avcı'nın kendi içindeki eşiği de aşma maçı olarak kayıtlara düştü. En azından benim nezdimde nasıl oldu? Trabzonspor 2-0 geriden gelmesine rağmen beraberliği yakaladı ve 3.'yü 4.'yü 3 puanı kovaladı. Normal bir Abdullah Avcı performansında o 2-2 koruma, sağlam alma, bir puanla deplasman oyunundan bir puanla dönmek zarar sayılmaz. 2-0'dan geriye geldik. Anlayışının hakim olduğunu görürdük. Abdullah Avcı o maçta 5 gol yedi ve ben <coughs> Abdullah Avcı'yı ilk defa kalben o maçta destekledim. Çünkü bana göre kendi içindeki devrimini yaptı ve Trabzonspor'un nasıl olması gerektiği sorusunun cevabını buldu hoca ve orada uygulamaya çalıştı. 5 tane de önemli değil ya.
Başka maçlarda da bunun tekrarını yaşayıp yine 5 yiyebilirsin. Ben de kredisi bitmez o anlamda. Çünkü biz Trabzonspor'u, Trabzonlu her şeyi hızlı yapar. Futbolu yavaş oynayamaz. Eğer sen futbolu dünkü oyun gibi yani ver sola ver sağa, ver sola ver sağa, ön tarafa ver kale, bunu oynarsan Trabzonspor'u tutan adamların Trabzonspor'dan aldıkları coşkuyu, heyecanı kaybedersin.
Evet.
Bir süre sonra ya boş tribünleri oynamak zorunda kalırsın ve bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Dün Trabzonspor sahaya çıktı. Ben hocaya güvenimi söylüyorum. Yine turnuva oyunlarında özellikle. Lig için ben bir şey demiyorum. Hoca burada söyledik. Hoca UEFA Kupa 2'de yarı final oynasın. İstese ligi 8. bitirsin. Ben arkasında duracağım. Buradan söylüyorum bunu. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Ama sen maç öncesi basın toplantısında rakibin çok hızlı oynadığını söyleyip, bunun farkındasın yani. Arkaya atılan toplarla oynadıklarını söyleyip üçlü defans hattıyla çıkıyorsun.
Kadro tercihi. Evet.
Üçü de birbirinden ağır. Arkaya atılan her top tehlike oldu. 10 kişilik takımdan 2 gol yedi Trabzonspor. 2 tane daha da yiyebilirdi. Niye?
3 tane gol yedi.
Baştan yok 10 kişiyken birincisini şeydi.
Ha, akan oyunda. Evet.
Baştan oyun kurgun o kadar yanlış ki. 3 tane ağır adam koymuşsun defansa. Üçlü oynuyorsun. Arkaya atılan her top tehlike yaratıyor. İki oyuncusu var. Birisi 400 bin euroluk, birisi 200 bin euroluk oyuncu Budapeşte'de. Darmadağın ettiler. Hiçbir şekilde önlem alamıyorsun. Trabzonspor içeride geçen sezon bir Galatasaray maçı oynadı. Ömür çok kötü oynadı ve yuhlanmaya başladı. Hoca 38. dakikada dışarıya aldı. Alkışladık değil mi hepimiz? Doğru yaptı. Hani belki devreyi beklese diyenler de oldu. Onlardan biri de bendim. Sonra baktık hoca oyuncu ilişkisinin biz birebir yaşayamayız, bilemeyiz. Doğru hamle olduğunu sonraki gelişmelerden anladık. Hocayı takdir ettik. Dün rakip 10 kişi kaldı ya. Neredeyse 90 dakika 11'e 10 maç oynuyordu Trabzonspor. Oyun şeklini değiştirsene o zaman hocam. Umut Bozok gibi adamın var. Atsana sahaya. Rakip eksilmiş zaten. Kanatlardan gelmen gerekiyor. Dörtlü sisteme dönüp Eren'i oyuna alsana yani. Niye ilk yarının bitmesini bekliyorsun? 16. dakikada oldu bu ya. Yani 85-90 dakika rakip eksik ve Trabzonspor 2 gol buldu dün. İkisi de Abdullah Avcı'nın futbolu yorumlarken sık sık söyleye geldiği ve bizleri de ikna ettiği diyelim. Yani o gereksiz orta lüksüne hoca hiç girmiyor. Yani gereksiz orta yapılmasın diyor hoca. Saygı duyuyoruz. Yani City'de buna benzer bir şeyler oynuyor biliyorsun. İngiltere'de futbol bu şekilde algılanıyor.
Ama insan artık son dakikalara da gelmişken <laughs> istiyor yani o onu.
Ama buna rağmen dün iki tane yan top, yani yan top gelince defansın arkasına atılan iki topla gol buldun hocam.
Evet.
Hani ve bunu maç sonu toplantısında da başarı olarak anlatıyorsun. Ama hocam sen bize ortalığın gereksiz olduğunu anlattın bugüne kadar. Ne oldu şimdi gol bulunca kendi ilkelerinden mi vazgeçiyorsun? Ya da şunu işte söylüyorum. Ben hoca yanlış yaptı demiyorum. Ya hocam bu kadar Katolik olma.
Yani maç boyu bütün Trabzonsporlar, futbol severler, izleyen herkes görmüştür. Barta alıyor, Larsen'e veriyor ki Larsen zımba gibi sağ bek. Yani sağ kenar oyuncusu. Larsen tekrar onu dönüyor. Ya 50 kere tekrarlandı yani. O döndü Bakasetas'a, o attı Denswil'e. Ya birazcık senin dediğin gibi başka şeyler denesene hocam. Niye bu kadar bekliyorsun? Bir tane Larsen bir tane çizgiye inip orta yapmadı. Bu seyirci biz hepimiz Serkan Asan oynuyordu orada. Onu bu yüzden eleştiriyorduk. Aynı şeyleri yapıyor Larsen. Bu sadece oyuncu inisiyatifiyle açıklanabilir bir şey değil. Yani hoca böyle oynansın istiyor. Ama bu oyunun çok sabredilirse, bak söylüyorum. O sabır gösterilebilirse ben bu kadronun ikinci yarının ortalarına doğru ligin en iyi takımı olabileceğini öngörüyorum. Yani bu takım iş yapar. Çünkü Maxi Gomez futbolcu, yani tepeden tırnağa futbolcu gösteriyor kendisini. Umut Bozok özellikle iç saha oyunlarında sana sürekli çözüm üretebilecek bir oyuncu tipi gösterdi bunu. Yani bu kadro hoca Trabzon'un genetik kodlarıyla kendi oyun anlayışını ne kadar doğru ve başarıyla harmanlarsa Trabzonspor'un ligin en iyi takımı olma süreci o kadar kısalır. Ama ben çok umutlu değilim. Yani sürenin kısa olacağına dair umudum yok. Çünkü hoca çok katolik davranıyor.